Merhaba sevgili aslanlar, 2023 Mart yorumlarıyla beraberiz. Bakalım 2023 sizlere neler getirecek öncelikle. Mart ayı yani neler getirecek? Şubat hepimiz için gerçekten şok edici gelişmelerle doluydu. 2023 Mart'ta ben açıkçası bunları beklerken Şubat'ta gerçekleşti. Hepimiz donduk kaldık. Bütün dünya dondu kaldı. Ve şimdi bunun değişimin etkileri işte Mart'ta gözükmeye başlayacak. Herkesin hayatında, ama bu sadece belki bizim değil, dünyada herkesin hayatında artık uzun süredir kendini hissettirmeye başlayan değişimler gerçekleşmeye başlıyor. Bu değişimler yavaş yavaş olacağı için bunu hemen Mart'ta böyle büyük bir oldu da bitti maşallah falan gibi düşünmeyin lütfen. Ve yavaş yavaş olacak bir şey bu. Dolayısıyla yeni kapıların açıldığı, düşüncelerin değiştiği bir döneme ve sürece gireceğiz. O yüzden Mart çok önemli 2023'te. Birden fazla gezegen burç değiştiriyor olacak. Bunlardan bir tanesi Satürn Balık burcuna geçecek. Bunun için lütfen Kronos'un ayak sesleri videomu izleyin. Diğeri de Plüto, yani Hades, Plüto Kova burcuna geçecek. Hades'in ayak sesleri isimli videomu lütfen izleyin. Oralarda daha detaylı anlattım ben bu iki gezegenin değişimini de. Şimdi ayın birinde keyifli bir dönem. Ben sizin için uzun süredir sıkıntılı olan eş veya ikili ilişkilerinizde veya ortaklıktaki konularınız iyileşmeye başlıyor. Biraz daha kendinize kararlarını vermiş olacaksınız ve bunlar güzel kararlar, uzun soluklu kararlar, keyifli kararlar diyebilirim size. Ayın 3'üne geldiğimizde Merkür Balık burcunda başkalarından gelen paraları anlatan alanda. Burada kendi değerinizi bir sorgulamak durumunda kalacaksınız. Yani ben ne kadar değerliyim, ne kadar değersizim. Bana ne kadar parayla ilgili değer veriyorlar. Burada bir alışveriş, bir ticaret söz konusu olabilir sevgili aslanlar. Yine ayın 3'ünde ilişkilerinizi değiştirmek için elinden gelen her şeyi yapan Plüto ve Satürn'ün etkileri de pozitif olacak. Şimdi ayın 7'sinde Ay ve Güneş karşı karşı karşıya Başak Burcu'nun 16 derecesinde bir dolunay var. Dolunaylar bir tamamlanma, bir bitiş ama bu bitiş tamamen sonlandı değil de sanki bir adım daha, yani anlaşarak ilerlemek gibi iki karşıt enerjinin bir araya gelerek anlaşarak ilerlemesi gibi düşünün. Ay ve güneş, erkek ve kadın gibi düşündüğünüzde. Burada konu bir para konusu, bir parayla ilgili bir anlaşmaya varmak. Ve burada da sizin için önemli, sizin için de pozitif ayrıca bu karar. Yani işte ne bileyim 7 sene evliliğiniz uzun süredir 2,5 yıldır kötü gidiyordu. Boşanmaya karar verdiniz belki de. Ve burada para paylaşımında siz daha pozitif olabilirsiniz gibi. Yani sizin tarafınıza yönelik daha pozitif etkiler olabilir. Öyle söyleyeyim. Bu sizin için oldukça pozitif bir dönemi anlatıyor. Çünkü aynı zamanda Güneş ve Uranüs'ün de çok güzel etkileri var sevgili aslanlar. Sevgili aslanlar, bu arada gerçekten Uranüs sizi uzun süredir de kariyer alanında oldukça zorluyor. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Evet, ayın 8'inde Satürn Balık burcuna geçiyor ve Satürn Balık'a geçtiği zaman parayla ilgili sınanmaya başlıyorsunuz. Bu ne demek? Başkalarından gelen paralarda gecikmeler olabilir. Burayla ilgili deneyimler yaşayabilirsiniz. Para kayıplarınız olabilir. Haritanızın özelliğine göre. Burası bir Satürn karesi ise eğer, buradaki Satürn size bir kare dediğimiz bir açı, zorlu bir açı yapıyorsa, o zaman bu 7, 14, 21 yaşlarında örnek işte Satürn birbiriyle açı yapmaya başlar. Dolayısıyla bu tarihlerde neler olmuşsa o konuların gündemde olabileceğini söyleyebiliriz. Ve burada gerçekten para konunuz ve kendi değerinizi anlamak anlamında önümüzdeki 2,5 yıl size bir deneyim yaşatacak. Bu deneyimi yaşatmadan önce de çıktığı burçla, çıktığı evle ilgili özür dilerim bir şey bırakacak size, hediye bırakacak. Bu olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Uzun süredir, yani yaklaşık 2,5 senedir sorunlu olan bir evliliği bitirme kararı alabilirsiniz. Bu sizin hayrınıza olabilir. Veya tam tersine kurtarabilirsiniz. Dediğim gibi tek başına değerlendirmeyin. Veya bu bir iş ortaklığıdır. Uzun süredir, 2,5 senedir bu konuyla ilgileniyordunuz. Bir yoluna sokmaya çalışıyordunuz ama bir türlü olmuyordu, düzelmiyordu. Düzelebilir veya bu ortaklığı tamamen de bırakabilirsiniz. Yani burada olumlu mu olumsuz mu etkisini bilmem ama şunu çok net söyleyebilirim. İkili ilişkilerinizle ilgili konuları tedavi etmiş oldunuz 2,5 senede. Kararlarınızı vermiş oldunuz. Karar vermemişseniz de bunun Ceremesini çekeceksiniz, öyle söyleyeyim size. Dolayısıyla buradan kurtuluş yok. Yani ikili ilişkilerinizle ilgili nefes alıyorsunuz, kararlarınız oluşuyor demektir. Ayın 12'sinde Venüs ve Mars arasındaki güzel etki, belki sizin uzaklara bir yolculuk, arkadaşlarınızla beraber gitmek gibi eğlenceli bir şey getirebilir. Ayın 13'ünde maddi konularda harcamalarınıza dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Burada beklemediğiniz harcamalar gerçekleşebilir. Ve burada belki de biraz parayla ilgili hayal kırıklıkları. Mesela burada yatırım yapmayı da önermem ben bu tarihte diye söyleyebiliriz. Hatta ayın 16'sında da Güneş, Neptün ve Merkür bir arada olacağı için bu tarihte de ben bir yatırım yapmamanız gerektiğini söyleyebilirim. Para konularında kandırılmaya veya hırsızlığa açık bir dönemde olabilirsiniz. Evet, ayın 16'sında Venüs Boğa burcuna girecek sevgili aslanlar ve sizi hep o sevdiğiniz gösterişli bir şekilde sizi yine toplum önünde parlatacak ve sizin keyifli olduğunuz bir sürece girmiş olacaksınız. Kendinizi toplum içerisinde gösteriyor olacaksınız. Belki bir konuşma yapacaksınız. Belki sosyal statünüzde bir iyileşme gerçekleşecek. Ayın 19'unda Merkür Koç burcuna, 21'inde de Güneş Koç burcuna girecek. Merkür ve Güneş Koç burcunda biraz sözlerinizle ilgili daha hümanist yaklaştığınızı ve biraz bu söylemlerde de keskin dilli olabileceğinizi söylüyor. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Sizin gerçi öyle şeyleriniz olmaz ama biraz yüksek egolu olduğunuz için sevgili aslanlar yanlış anlaşılabilirsiniz. O yüzden sözlerinize lütfen dikkat edin. Ve ayın 21'inde Koç burcunun 0 derecesinde bir yeni ay. Bu özellikle eğitim hayatına yüksek eğitim anlamında konuşuyorum. Onların hayatında güzel bir başlangıç demektir. Demek ki buralarda belki eğitimle ilgili bir şeye başlayabilirler. Bir konu, bir kapı açılabilir. Yeni bir kapı açılabilir. Veya kimi de bir eğitime başlayabilir. İstediği bir eğitim vardır. Buna başlayabilir. Burada biraz para harcama yine söz konusu olabilir sevgili aslanlar. Buna dikkat edin. Ve geldik ayın 25'ine sevgili aslanlar. Plüto Kova burcuna geçecek ve Mayıs ayına kadar da Kova'da kalacak. Şimdi burada da Hades'in Ayak Sesleri diye bir videom var. Lütfen onu izleyin. Ve Plüto Kova burcuna girdiğinde işte bu 2,5 senedir sıkıntılı olan evliliğinizle ilgili koşulları tamamen veya ilişkilere bakış açınızla ilgili veya iş ortaklığınızla ilgili bakış açınızı tamamen değiştirecek.
Yani eski aslan gibi düşünmeyeceksiniz. Kökten değişecek. Mesela evliliği genelde siz legal olmasını çok seversiniz toplum içerisinde ya ilişkilerinizin. Burada mesela legal, evet ilişkileriniz legal olabilir. Ama bundan sonra artık ben legal bir ilişki kurmak istemiyorum deyip tamamen değiştirebilirsiniz. Veya uzun süredir bekarsınız, ben artık evlenmek istiyorum diyebilirsiniz. Bu ters yüz olmak gibi bir şey ama hemen olmuyor, yavaş yavaş oluyor. O yüzden inanın bunu bazen anlamıyorsunuz. Hani böyle iğne yaparken böyle yavaş yavaş yaparken acımaz ya. Onun gibi düşünün. Plüto öyle yavaş yavaş size alıştıra alıştıra hayatınızın bu alanını yeniden yapılandıracak. Ve bu Mayıs'a kadar burada kalacak Plüto. Plüto bize işte bu Covid'i getiren, bize bu depremi getiren gezegen. Dolayısıyla buradaki köklü değişim sizin için önemli de bir ev olduğu için sizi tamamen etkileyecek. Zaten yani kariyerinizi de etkileyen bir sürece de gireceksiniz. Çünkü Plüto burada aynı zamanda sosyal statünüzle ilgili de değişimi mutlaka